Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Yusuf. Ben de Baran.
Bugün sizlerle birlikte Yusuf'un hazırladığı bir challenge yapacağız. Challenge'ımızın adı bu ülkenin amblemi nedir? Yusuf video öncesi bize hazırladı bu amblemleri. Hemen zaman kaybetmeden yarışmamıza başlayalım ilk soruyla. Arkadaşlar cezamız sirke, şimdi getirme.
Cezamız sirkedir. Sirke.
Buraya böyle vuracağız. İkimiz aynı anda vursak ikimiz de cevap vereceğiz. Doğru bilirsek herkes bir puan.
Şöyle mi?
5 tur yapacağız. Aynen böyle dümdüz.
Eller yukarıda.
Eller böyle yukarıda. Başlayalım hemen. İlk önce bize göster bir. Bu ne?
Bu.
Ha, dur, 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 dur.
Yok.
Daha göstermedik. Buraya dur göstereyim.
Bu ne lan?
Şöyle arkadaşlar.
Arkadaşlar pek güzel çizemedik.
Şöyle.
Daha doğrusu çizemedim. Bu.
Dur. Sen bastın, sen vurdun, söyleyeceksin illaki.
Bu Baran Mısır mı yoksa
Ben
her neyse. Mısır mı?
Switzerland mı?
Aynen. Hadi. Kafadan at.
Ben bunun şeyini biliyorum ya. Normal gerçek adını biliyorum.
Ne?
Niye söyleyeyim?
Haç işareti de.
Hayır.
Hayır. Normal bildiğin artı.
Hadi söyle. Artı mı?
Hadi 10 saniye.
10 saniye. 10, 9, 8. Cevap veremezsen ben vereceğim.
Mısır.
7. Hayır, yanlış cevap.
Yanlış cevap.
Switzerland.
Oha.
Switzerland.
Evet, Switzerland arkadaşlar.
Bana puan gitmiyor buradan. Bana buradan puan.
Buradan Yiğit'e puan gitmiyor.
Aa, ben basacaktım ama abi biz ilk önce bundan sonra ilk önce seyirciye gösterelim.
Dur.
Bekle, basma.
Dur. Dur, göstermeyelim. Şey yaptıktan sonra gösterelim.
Tamam.
İlk ben masaya koydum. Elimi açtığım anda
Ne bu? Tamam, 1, 2, 3. Ukrayna.
evet, doğru cevap ve 1 puan Yiğit.
Göstereyim Ukrayna arkadaşlar. Yusuf'un çizimi.
Çok da güzel olmadı.
Şuralarda ne yazıyor?
Şimdi üstlerinde isim yok.
Hı? Üstünde ve altında ışık yazıyor, hadi. 1.
Bu İsrail mi Avusturya mı?
Avustralya.
<laughs> Hayır.
Hadi be.
Ne?
Yanlış.
İsrail mi?
İsrail ya.
İsrail.
İsrail ya.
Nasıl İsrail lan?
İsrail.
Of.
Abi çok kötü.
Hayır, normal. Doğru çizmiş. Güzel çizmiş. Arkadaşlar bakın, bence güzel. Ben bunu anladım. Ben anladım.
Zor çizdim arkadaşlar onu. Şimdi.
Gösterme, bakma. Tamam. 1.
1. Eller yukarıda, eller yukarıda.
Eller böyle dümdüz. Omuz bak, şu omuz şeyinde.
1
2.
2 3. Bosna mı Senegal mi?
Bosna.
Senegal, Senegal.
Senegal.
Abi. Abi benim aram yok bunlarla ya.
Benim de yok.
<laughs> Ne kadar tanıyorsun bu ülkeleri işte. Göstersene arkadaşlar.
Ha doğru, göstermedim.
Arkadaşlar kırmızı rengimiz yok. Dur, pardon.
Şu. Şu. Dur şöyle tam göstereyim.
Oh, elim acıdı arkadaş. Şimdi evet son kaç kaç?
Son mu?
Oo, ben bunu yapman gerek.
Evet yapamazsa.
Abi bekle bak. Düşün öyle cevap ver.
Abi sen de hızlı vuruyorsun.
Hayır, sen gördüğün anda vuruyorsun. Sana yanlış cevap veriyorsun.
Bir dakika, berabere kalırsanız ne yapacağız?
Ha? Yarım o yarım ben içeceğim.
Tamam 1
Hayır, sirke ceza.
2 3. Romanya mı İsveç mi?
Biliyorum. Abi.
Romanya'nın iki tane yok.
Romanya mı İsveç mi?
Ne? Hadi hadi.
Hızlı cevap vermen lazım. 5 saniye.
Romanya.
Doğru bildi. Ve
Abi ya ben de Romanya diyecektim ya.
abi Baran göster arkadaşlara veya Yiğit.
Aa!
Son bir tane daha.
Arkadaşlar Romanya.
Son bir tane daha.
Şu da kırmızı arkadaşlar.
Son bir tane daha yapalım. Arkadaşlar sıkıntı demeyeyim. Berabere kaldığımız için Yusuf bir tane daha amblem çizdi. Sirkeyi alayım şöyle. Bir şey olmaz. Bunu kazanan, yani bunu bilen diğer kişi yiyecek cezayı. Eğer Baran kazanırsa ben, Baran kazanırsam Baran yiyecek cezayı. Hadi Yusuf. Bekle şunu alayım ya yine de.
1 2 3.
Aa pardon pardon.
Abi böyle bir şey yok.
<laughs> Tamam.
Öyle bir şey yok. Daha göstermedi.
Hakkını vermek istemiyorum.
Abi refleks olmuş be.
Yani şey.
Tabii ki de hayır. Daha ne olduğunu bilmiyoruz.
Abi daha refleks olmuş.
Ha yani tekrar vurabilir mi?
Abi bu böyle vurdu ya. Ben de korkudan vurdum.
Ya böyle bak, şöyle yap. Koy elini öyle bırak. Oha o ne?
Ben size dedim.
Bu ne? Üstte ne yazıyor?
Kırmızı beyaz.
Kırmızı beyaz kırmızı.
İtalya.
Hayır.
Ne? Avustralya.
Avusturya.
O Avusturya yazıyor orada. Abi ya.
Ben Avustralya diyecektim de.
Yansıma. Yansıma ya.
Bak kırmızı İtalya bunun yanı ve yeşil var İtalya'da. Bunun böyle, böyle şekli İtalya.
Biliyorum da. Biliyorum abi, burada Avustralya yazıyor sandım ben.
Avusturya.
İkimiz de içeceğiz.
İkimiz de mi? O zaman bardak yok.
Evet ikimiz bir şey olmaz.
Bir şey olmaz. Ben arkadaşlar içiyorum.
Bir yudum bir yudum. Yiğit bu saf sirke mi?
Bir yudum mu?
Su var içinde biraz.
Azıcık da su ama arıtılmış su.
Bir yudum daha iç.
Iy, abi bak ben bir yudum içerim.
Baran sen bunu hepsini bir...
Hayır, hepsini içeceksin.
Hepsini mi? İyi.
İğrenç koktu ya.
İç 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 iç.
İç dik dik dik. Full dik hemen dik.
Dik. Dik abi, yoksa şatlayacaksın abi, ben şatladım.
Iy. Şatladın ne lan?
Ama tek olsaydım ben şatlardım direkt. Direkt hepsini içerdim.
Hemen şatlayacağız.
Ha, aynen.
<laughs>
Oha bardak kırıldı lan.
Kırılmadı da.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar.
Başka videolarda görüşmek üzere.
Videolarda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like, yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.